Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Derslerin yoğunluğundan dolayı yeterince çeviri yapamadık arkadaşlar. Hadi bir tane yapalım YÖKDİL'e az kalmışken. Şimdi, irregular sleep pattern, düzensiz uyku paternleri, şekilleri sebep oluyor. Sosyal bir jet lag. Jet lag arkadaşlar, jet normal bildiğimiz uçak. Uzun süre uçakta yolculuk yaptığımız zaman vücudumuzun huzursuz ve sersem olması durumu. Bu da vücut saatinin bozulması anlamına geliyor. Yani sosyal bir huzursuzluğa sebep olur vücutta. Bir cümle ing ile başlıyorsa bu bizim öznemizdir arkadaşlar. Bakın şuraya kadar not having, sahip olmamak. Düzenli uyku paternlerine sahip olmamak bizim öznemiz. Could have, sahip olabilir. Olumsuz bir etkiye. Nerede? Our health, sağlığımız üzerinde. Cümle içerisindeki edatlar, fiiller ve relative clause kalıplarını çok etkin bir şekilde kullanmamız lazım arkadaşlar. Bunlardan sonraki kalıpları kendisine uygun sorularla tamamlayarak cümleyi tümlememiz lazım. Sahip olabilir. Neye sahip olabilir? Olumsuz etkiye. Nerede? Sağlığımız üzerinde. So says. Bu şekilde söylemek. Arkadaşlar so'nun bu şekilde anlamı var. Bize yıllarca öğretilen var ya işte hope so, I hope so. Bu şekilde umut ediyorum demek. Aynı şekilde I think so. Bu şekilde düşünüyorum demek. Do so da arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Bu da bu şekilde söylemek. Bir çalışma, basılan bir çalışma nerede? Avrupa Gazetesi, Besin Gazetesi. Yani Avrupa Besin Gazetesi'nde, Nutrition Gazetesi'nde yayınlanan bir çalışma bu şekilde söylüyor. Bu çalışma, cümlelerde gördüğümüz the'yı arkadaşlar bu diye çevirmemizde fayda var. Bu çalışma belirtiyor. Şurada bir tane daha fiil olduğu için şurada gizli bir noun clause that'imiz var. Yani bu çalışma şunu belirtiyor diye devam edebiliriz. Yeni bir cümleye baş. Bu çalışma şunu belirtiyor. Düzensiz uyku paternleri arttırabilir. Fazlalığını, neyin fazlalığını? Zararlı türlerin. Neyin zararlı türleri? Hemen soruyoruz opa. Bakterilerin nerede? Bağırsaklarda. Toparlayalım. Bağırsaklardaki bakterilerin zararlı türlerinin çokluğunun yani bol bir şekilde artabileceğini belirtiyor bu çalışma. Yine bir verb ing ile başlayan bir cümlemiz arkadaşlar. Alter kelimesi, alternatif kelimesi buradan gelir. Değiştirmek demek. Bizim cümlemizin öznesi burası arkadaşlar. Zamanı değiştirmek. Şurası ise subject, subject, verb kalıbı dediğimiz subject, subject, verb. Şurada gizli bir arkadaşlar which var.
Yani şuradan sonraki kalıbımız bizim time'ın sıfatıdır. Şuraya kadar. Hangi zaman sorusunun cevabını verecektir bize. We sleep on workdays and at weekends. Hafta sonlarında ve çalışma saatlerinde uyuduğumuz zamanı değiştirmek, buraya kadar öznemiz sebep olur bir değişikliğe. Bizim internal vücut saatimizde, yani iç vücut saatimizde bir değişikliğe sebep olur. Arkadaşlar şunlar değiştirmek anlamına gelir. Alter, shift, evolve, modify, modifiye kelimesi, modify, change. Bunların hepsi arkadaşlar değiştirmek anlamına gelir. Araştırmacılar bunu isimlendiriyor. Sosyal jet lag olarak isimlendiriyor. O lead to, lider kelimesi buradan gelir. Sebep olmak, öncü olmak, yol açmak. Bu sebep oluyor. Daha kötü, poor parasız, fakir anlamına geldiği gibi bir sağlık durumunun ya da bir ev durumunun poor olması arkadaşlar kötü durumda olmak. Daha kötü bir e, diyet kalitesine yol açar bu durum. With higher consumption of sugary snack. Bir cümle başında with gördüğümüz zaman bu bir the için yani bir sebep cümleciği verebilir. Daha yüksek şekerli snack tüketiminden dolayı veya daha düşük meyve ve sebze alımından dolayı daha zayıf yemek e, kalitesine yol açar. Çalışmanın yazarı ve besin uzmanı, bilim adamı Doktor Kate Bergam demiş ki sosyal jet lag teşvik edebilir, cesaretlendirebilir. En arkadaşlar geldiği sıfatı fiilleştirir. Mesela light and light, ışık ışıklandırmak, power empower, ışıklan, güçlendirmek, courage cesaret, encourage cesaretlendirmek. Bu sosyal jet lag cesaretlendirebilir. Bakteri türlerini, hangi bakteri türleri? Have unfavorable association with your health. Senin sağlığınla istenmeyen bir şekilde ilişkilendirilen bakteri türlerini cesaretlendirebilir. The effect of social jet lag. Sosyal jet lag'ın etkileri are like gibidir. Şunlarınki gibidir. Bir jet lag'ınki gibidir. Hangi jet lag? Bak yine subject subject verb kalıbımız var burada arkadaşlar. Hangi jet lag? We get. Elde ettiğimiz jet lag'ınki gibidir. Ne zaman? Long airplane flight. Uzun hava yolu uçuşlarından sonra elde ettiğimiz, yani uzun uçuşlardan sonra olduğumuz jet lag'ınkine, nınki diyoruz arkadaşlar, that of those, nınkine benzerdir sosyal jet lag'ın etkisi. Jet lag aşırı derecede yorgunluk ve diğer fiziksel Etkilerdir. İsim verb üç kalıbı sebep olan. Caused by görüyorsak arkadaşlar güzel bir kalıptır. Bolca kullanılır. Sebeplenmek tarafından falan derseniz cümleden çıkamazsınız. Den kaynaklanmak diye direkt koyduğunuz zaman oturur. Den kaynaklanmak. Yani uçuştan kaynaklanan fiziksel etkiler ve aşırı yorgunluktur jet lag. Nerede? Farklı zaman bölgelerinde. After a long flight, uzun bir uçuştan sonra bu muzdaripler, işte mağdur olanlar, jet lag acısı çeken insanlar genellikle tercih eder. Opt for, opsiyon kelimesi buradan gelir. Tercih etmek, seçmek, prefer, would like, want gibi arkadaşlar. Sağlıksız besinleri tercih eder. Sosyal jet lag, jet lag, jet lag, tamam gülmeyin, olabilir. Daha problemli olabilir. Çünkü o grain arkadaşlar tohum kök, ingrain kökleşmek. Kökleşmiştir. Bizim kökleşmektedir. Bizim günlük rutinlerimizin içinde. O arttırabilir. Elevatör kelimesi var arkadaşlar, değil mi? Asansör, yükselmek demek. Elevate, escalate, increase, go up, skyrocket benzeri kelimeler yükselmek, artmak, yukarı çıkmak. O diyor artabilir. Eğer yanında bir isim varsa geçişli bir fiildir. O zaman arttırabilir diyoruz. Neyi arttırabilir? Diyabet riskini, kalp problemlerini ve kilo alım riskini. Şu risk hepsine gidiyor bakın. Diyabet riski, kalp problemleri riski ve kilo alım riski. Bunların hepsini arkadaşlar bunlar tamam. Arttırabilir. Bu araştırmacı, bu araştırmacılar diyor ki doksan dakikalık farklılık uyku arasında ve uyanıklık zamanları arasında doksan dakikalık farklılık gönderebilir. Vücudun biyolojik ritmini bir düzensizliğe sevk edebilir diyor arkadaşlar. Şimdi array normalde dizilenmek, sıralanmak, ölçülmek anlamına gelir. Yani bir dizi, bir düzen, disarray ise düzensizlik. Burada send into disarray kalıbı. Yani düzensizliğe sevk edebilir. Diğer bir besin uzmanı, diyetisyen dedi ki maintaining regular sleep patterns. Düzenli uyku paternlerini idame ettirmek, yürütmek, yapmak, devam ettirmek kolaylıkla ayarlanabilir yaşam tarzı davranışlarıdır. Yine arkadaşlar bakın subject subject verb kalıbı var. Hangi davranışlar? Bu kalıpları birazdan bir daha toparlayalım özet kısmımızda.
Hangi davranışlar? Hepimizin yapabileceği davranışlar. Virgül that, bu normalde virgül which kalıbıdır. Ki bu olay diye çeviriyoruz. Ki bu olay etkileyebilir senin sağlığını via your gut for better. Yani bağırsakların aracılığıyla senin sağlığını etkileyebilir. Çok daha iyi etkileyebilir. Şu kalıpları arkadaşlar bir daha görelim. Subject, subject, verb kalıplarını. Şurada bir özet yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın, the door. Kapı. Hangi kapı? Which I closed. Kapattığım kapı. Buradaki kısaltma arkadaşlar, which sildiğimiz zaman direkt subject, subject, verb kalır. Yani bu kapattığım kapı. The phone I use. Kullandığım telefon. The girl he ya da e, he like. Sevdiği kız gibi. Bunlar da arkadaşlar aynı kalıpları burada görüyoruz. Bakın hepimizin yapabileceği davranış. Yukarıda bir tane daha görmüştük. Birkaç tane daha. Bakın. Time we sleep on work day. Yani çalışma günlerinde uyuduğumuz zaman gibi bu kalıplar arkadaşlar önemlidir. Bir de cümlenin öznesinin ing ile başlama opsiyonunda mutlaka göz önünde bulunduruyoruz. Bir cümle ing ile başlayabilir. Reading, yani okuyorum okuyor değil. Okumak güzeldir. Bu kadar. Bunu to read olarak da görebiliriz. Aynı anlama gelir. Yani bir cümle bu şekilde verb ing ile başlayabilir. Evet arkadaşlar, katıldığınız, dinlediğiniz için teşekkürler. Akşamları çeviri derslerine hepinizi bekliyorum. Sınavımıza üç hafta kaldı arkadaşlar. Bol bol kelime ezberleyip bol bol anlam üzerinde odaklanın. Teknik, taktik, triklerle en fazla on beş yirmi soru kurtarabilirsiniz. O da bize yetmez. Ama cümleyi anlayabiliyorsanız çok yüksek notlar imkansız değil. Kelime ezberliyoruz, anlama giriyoruz. ÖSYM artık arkadaşlar YÖKDİL olsun, Y D S olsun, Y K S olsun okuduğunu ön, anlayan öğrencileri ölçüyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar.